Sedat Peker hakkında çıkan Türkiye'ye döneceği ile ilgili iddialar sonrası İsmail Saymaz'a açıklama yapmıştı. Peker bu açıklamalar sonrası kendisi hakkındaki pes etti şeklindeki yorumu bakın nasıl kabul etti. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Sedat Peker ile ilgili ortaya flash bir iddia atılmıştı. Gazeteci Talat Atilla, Peker'in iki ay içinde Türkiye'ye döneceğini yazmıştı. Atilla ayrıca Peker için İstanbul'da bir ev bakıldığını da ifade etmişti. Peker, hakkında çıkan iddialar sonrası Türkiye'ye dönüp dönmeyeceğini açıkladı. Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz'a konuşan Peker, yeni bir maceraya gerek görmüyorum dedi. Sedat Peker'in Saymaz'ın köşe yazısında yer alan ifadeleri şöyleydi. Anlattığım birçok konunun son operasyonlarla doğruluğu kanıtlanıyor olsa da çok istesem de şu an için Türkiye'ye dönmek gibi bir düşüncem yok. Abu Dhabi'de yaşadığım aile hayatı ruh dünyama iyi geldi. Ayrıca üniversiteyi tamamlamadan dönmeyi de düşünmüyorum. Bu tip haberlerin hangi sebeple çıktığını anlayabilmiş değilim. Gerilimlerle dolu yaşadığımız üç sene çocuklarımı da ailemi de çok gördü. Yeni bir maceraya gerek görmüyorum. Peker bu haberin yayılması sonrası kendisi hakkındaki Sedat Peker'i bile pes ettirip onu okullu yaptık, helal olsun bize yorumunu yeniden paylaştı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.